Seni bir gün görmesem artar gönlümde sızı. Yüreğime yazılmış silinmez sevgi izi. Sonsuza dek içimde yaşar halamın kızı. Aşkın felsefesi bu. Hiçbir şey tek değildir. İlkbaharın içinde gece ve gündüz eşit. Şu cennet bahçemizde güller var çeşit çeşit. Büyüttüğüm meyveler konuşuyor bak, işit. Aşkın felsefesi bu. Hiçbir şey tek değildir. Seher vakti günüme doğsun diye beklerim. Saklarım mektupları, birer birer koklarım. Bu deli yüreğime mutluluğu eklerim. Aşkın felsefesi bu. Hiçbir şey tek değildir. Alâeddin birleşsin aşka uzanan eller. Bu sevda türküsünde bizi söylesin diller. Güzel müjdeler versin açılan bütün fallar. Aşkın felsefesi bu. Hiçbir şey tek değildir. Aşkın felsefesi bu. Şiir, Halk Şairi Alâeddin Dursun. Seslendiren SernilDestina.